Pizza kutusu gibi kutuyu da gönderiyorum. Bugün pizza mı sipariş etsem, ne yapsam?
Motokurye sipariş edilen pizzaya tükürdü. O anları bir de cep telefonuyla kaydetti.
Aman yok kalsın, vazgeçtim.
Herkese merhaba, Onur ben, onore TV'desiniz. Bugün yine bir paket açılışıyla karşınızdayım. Bunun içerisinde bir ring light var. Ring light nedir? Bu videoyu izleyen çoğu insanın bildiğini varsayıyorum ama bilmeyenler için yine bir açıklama yapayım. Hemen bakın şu tarafımda bir fotoğrafını koyacağım ring light'ın ne olduğunun. Açarken de beraber anlatacağım neyin ne olduğunu. Hemen bir makas yardımıyla şuradan giriyoruz. Güzel bir paket. Sağlam bir şekilde geldiğini ümit ediyorum. Buradan açalım. Bu tripodumuz. Geri kalan her şey bu kutunun içerisinde. Burada herhangi bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şöyle biraz sıra satalım. Sen dur şurada. Sen de git. Evet. Tripodumuzu şöyle koyalım kenara. Ring light'ımız bu arkadaşlar. İçerisinde telefon tutucu veya kamera tutucu olarak kullanabileceğimiz aparatımız burada. Hemen şunu gönderiyorum. Bu pizza kutusu gibi kutuyu da gönderiyorum. Bugün pizza mı sipariş etsem, ne yapsam?
Motokurye sipariş edilen pizzaya tükürdü. O anları bir de cep telefonuyla kaydetti.
Aman yok kalsın, vazgeçtim.
Evet, tripodumuz da burada.
Herhangi bir kurulum kılavuzu, herhangi bir kitapçık çıkmadı. Evet, bunu da çıkardık. Şimdi tripodumuz 2 metre 10 santime kadar uzayabiliyor. Şurada vidaları var. Ayaklarını şöyle ayarlayabiliyorsunuz boyunu. Şuradan sıkabiliyorsunuz bunu ve sabitliyorsunuz. Üst taraftan da hemen şöyle göstereyim. Yine burada iki tane vidası var. Şu en üsttekini biraz gevşetirseniz uzatabilirsiniz. Hakeza alttakini de aynı şekilde. Bakın 2 metre 10 santime kadar gidebiliyor. Dilerseniz hemen takalım. Bir göstereyim size nasıl takıldığında. Önce ring light'ın şu kısmına bakın, şunu şöyle göstereyim. Şunu açıyoruz. Bunu şu halkadan geçiriyoruz. Sonra bunu buraya yerleştiriyoruz ve halkayı sıkıştırıyoruz ve bunu sabitlemiş oluyoruz. Şu anda bunu da hemen halkamızın içerisinde bakın bir yer var tam ortasında. Oraya sabitledik. Artık telefon tutucumuz ve kamera tutucumuz hazır. Bunu istediğiniz şekilde oynatabilirsiniz şöyle. Bu hazır. Bunu da buraya takmak için hemen çok basit. Şu üste koyuyorsunuz ve tripodu çeviriyorsunuz. Evet, iyice sıkıştırdıktan sonra hazır. Şimdi dilerseniz özelliklerine bakalım. Evet, şimdi hemen bunun özelliklerine biraz değinelim. 3 farklı ışık seçeneği var. Sıcak ışık, soğuk ışık ve gün ışığı şeklinde. Şurada bir kumandası var. Hemen kumandayı da açayım. Bakın. Evet, bir USB girişiyle beraber geliyor. Bunun da şöyle bir avantajı var. Bulunduğunuz yerde elektrik olmak zorunda değil. Powerbank'iniz varsa onu kullanarak da bu aleti çalıştırabiliyorsunuz. Hemen açalım şunun ayaklarını. Şöyle.
Evet bakın. Açtık. Şimdi bunu bir prize takalım. Şöyle. Evet, şimdi bunun özelliklerinden bahsedeyim size. İçerisinde 128 tane led var. Ve 3 farklı ışık seçeneğiyle geliyor. Sıcak ışık, soğuk ışık ve gün ışığı. Dilerseniz powerbank ile de kullanabiliyorsunuz. USB girişi var. 800 lümen kadar da bir ışık yayıyormuş etrafına. Hemen deniyoruz. Bakın takınca prize şurada bir mavi ışık belirdi. Hemen on off tuşu var. Ona basıyorum ve açıldı. Artı eksi tuşlarıyla ışığın derecesini azaltabilirsiniz veya artırabilirsiniz. Bakın şu an en sonda. Eksiye basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9 farklı ışık kademesi var. Tekrardan açıyorum. Şimdi içerisindeki diğer ışıklara bakalım. Bakın böyle bir sıcak ışık var. Benim en az tercih ettiğim, hatta hiç tercih etmediğim ışıklardan biri. Evimde bile ampul bulundurmam bu şekilde. Yani hep benim beyaz olacak ışıklarım. Mesela şu candır. Hatta şu daha da bir candır. Ring light bu şekilde arkadaşlar. Odanızdaki veya ortamınızdaki ışık yetersizse bunu hemen kameranızın arkasına koyduğunuzda ortamdaki ışığı arttırıyor ve daha kaliteli bir çekim yapmanızı sağlıyor. Ara sıra ışık azalmalarını, artmalarında önüne geçmiş oluyorsunuz bu şekilde. Bunu daha çok işte kuaförler kullanıyor, YouTube'da içerik üreticileri kullanıyor, stüdyo çekimleri yapanlar kullanıyor. Dilerseniz bunu mesela şöyle göstereyim. Hemen şuradaki vidasını gevşeterek şu şekilde oynatabiliyorsunuz. Ve yeniden sabitlediğinizde bir nevi tepe kamerası olmuş oluyor. Yukarıdan da ışık veriyor. Bunun dışında hemen tripoda bakıyoruz. Yani sağlam bir ürüne benziyor. Hafif olması da ekstra bir güzellik. Herhangi bir denge sorunu yaratmıyor. Bakın şu an koltuğun üzerinde bile çok rahat duruyor. Memnun kalacağımı düşünüyorum. Yani özellikle boyunun 2 metre 10 santime kadar çıkması da ekstra güzel bir durum. Hadi şimdi videonun devamını şu arkadaşla beraber çekelim. Nasıl bir fark varmış görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ring light'ımızı deneyeceğiz. Şu anda hava biraz daha karardı. Benim yukarıda lambam açık ve hala az da olsa bir gün ışığı var dışarıda. Şu an ışıklarım benim bu kadar. Ve ring light'ı hemen çalıştırıyoruz. Bakın şimdi farkı göreceksiniz. Şimdi kademesini ufak ufak düşürelim isterseniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kademe düşürebildik.
Ve istediğiniz kadar kısabiliyorsunuz. Yani gözünüzü alıyorsa ışık veya çok fazla olduğunu düşünüyorsanız kısabiliyorsunuz. Şimdi yeniden açıyoruz ışıkları hızlı bir şekilde. Aradaki ışık geçişlerine hemen bakalım. Evet, bu gün ışığı oluyor. En sevdiğim ışıklardan biri. Değiştiriyoruz şimdi ışığı. Bu beyaz ışık. Bunu da kullanacağımı düşünüyorum çok fazla. Biraz daha belki mavileştiriyordur ekranı gibi görünüyor ilk başlarda ama gerçekten güzel bir ışık. Bir sonraki de sarı ışık. Bu ışığı da demiştim videonun başlarında çok fazla tercih etmeyeceğim ama yine de bunun da kullanılması gereken yerler olacaktır muhtemelen. Bu 13 inç bir ring light ışık halkası. Bunun daha büyükleri de var, daha küçükleri de var ama ideal bir boyda olduğunu söyleyebilirim. Piyasada 1000 liradan 100 liraya kadar farklı fiyat aralıklarında bulabilirsiniz. Çok fazla para ödemeniz gerektiğini düşünmüyorum. Ben satıcının linkini bırakacağım açıklamalar kısmına. Dileyen araştırıp alabilir. Şimdilik benden bu kadar. Ben aranızdan ayrılıyorum ama bir sonraki videomdan haberdar olmak için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.